Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aşk açılımı yapıyorum. İlk burcumuz siz sevgili koçlar. Bakalım sevgili koçların aşkla ilgili durumu nedir? Olasılıkları ne? Neler yaşamaları mümkün? Buna bakacağız. Umuyorum ki güzel şeyler çıksın. Bakalım. Sevgili koçlar için kartlar bize ne söyleyecek, ne tiyolar verecek tatlım, buna bakıyoruz. Şimdi bir kısım koçlar için çok kötü bir ses çıkmış olabilir kartlardan, kusura bakmayın. Kısım koçlar için şunu söylüyor. Diyor ki konuşman gerekli tatlım diyor. Parayla ilgili diyor bir sıkıntınız var aranızda, ilişkide. Ve sen diyor belirsiz kalıyorsun diyor. Parasal diyor kendini geri çekmen gereken bir durum söz konusu olabilir. Şimdi burada ilişkide bir şekilde partnerle bir para alışverişi olma olasılığı ya da yapılan para alışverişinin artık kesilmesi gerektiği yönünde aslında bir bilgi var. Koç zaten bundan biraz muzdarip. Yani sanki böyle daha önce partnere para vermiş, artık bu paranın akıbetini konuşması gerekiyor gibi bir hissiyatı var. Bundan dolayı sıkıntı çekiyor ama kendini böyle hani konuşmaktan ziyade kendini geri çekmeye, hani zamana bırakayım, hani işte verir, işte parası yoktur vesaire vesaire gibi kendini avuttuğu çıkmış. Ama diğer taraftan da kaygılanıp tasalanmıyor değil. Yani evet benim hayatımdaki adam benim partnerim veya hayatımdaki kadın benim partnerim ama işin içine para girdiğinde hani neden bu kadar duyarsız? Hani örnek veriyorum, benden aldığı paraya karşı neden bu kadar duyarsız? Neden bu kadar öteliyor? Neden vermiyor? Gibi bir durumları söz konusu olabilir. Parasal partnerler arasında, koç ve partner arasında bir sıkıntının olduğu, koçun bunu fark ettiği ve koçun ama bir şekilde artık hareket etmesi gerektiğinden de bahsediyor. Yani beklemenin mantığı yok. Yani içindeki niyet neyse, neyden şüpheleniyor veya neyden korkuyorsan para bazlı bunu dile getirmen gerekiyor diyor sana sevgili koç. Şimdi bir kısım koçlar için de aslında bunların ilişkileri güzelmiş. Bunlar biraz kendilerini sessize almışlar ilişkide. Şanslı görüyorlar normalde ama koç diyor ki ben diyor evet isteklerim var, doğrudur. Fakat diyor biraz da kendi içime dönmek istiyorum. Yani sanki biraz elimi ayağımı çekmek istiyorum bu ilişkiden. Ya da ilişkim olsun evet ama çok böyle hani mola verelim gibi tam değil. Ama biraz beni bana bıraksın. Biraz böyle kendi başıma kalayım. Evet arasın, sorsun, gelsin gitsin ama sürekli de değil. Yani beni çok boğmasın, çok sıkmasın istiyor koç.
Çünkü koç biraz böyle dediğim gibi kendine ait bir durum istiyor. Biraz içime döneyim, biraz ne istiyorum, ne yapıyorum, iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Hani bunu sorgulamam gerekiyor. Kendime ait diyor durumum var. Aslında partnerle bir sıkıntım yok. Partnere karşı isteğim çok kuvvetli, çok güçlü ama psikolojik olarak biraz kendimi iyi hissetmem gereken, bir şeylerin farkına varmam gerektiğini düşündüğüm için yalnız kalmam gereken bir dönem içindeyim diyor koçların bir kısmı. Evet. Şimdi bir kısım koçlar da şöyle, bunlar muhtemelen ya yüzük atmışlar ya evlilik arifesinden dönmek üzereler ya da dönmüşler. Evet, bunlar bir şeyleri bitirmişler. Ve şey böyle akılları çelinmiş gibi bir durumları aslında söz konusu ama şunu da söylüyor, diyor ki hayatım üzülme. Zaten diyor bu evlilik yolunda ilerlediğin ilişki senin bu dua ettiğin, yani duasında bulunduğun, çok arzu ettiğin bir ilişki potansiyelli değildi. Koç biraz da gurur yapmış burada. Haklı yere midir, haksız yere midir? Kart bunu vermiyor. Fakat şunu çok net söylüyor. Evet, koptu, ilişki bitti, resmiyet bitti ya da bitmek üzere. Fakat diyor verimli olanı da buydu. Yani yapılması gereken, esas olması gereken diyor buydu. Bununla ilgili bir barışma veya şu bu gibi bir şey söz konusu değil, çıkmıyor. Çünkü koçun tamamen kendi kararı, kendi hür iradesiyle vermiş olduğu bir karar olduğu için hani tekrar bir barışma göstermedi kart. Evet tatlım, sevgili koçlar. Bakalım sevgili koçların aşk hayatında yaşaması olası şeyler nedir? Neler yaşamaları mümkün? Buna bakıyoruz. Şimdi bir kısım koçların kafasını bir karıştırmış bunların kafasını. Şu desteklere de bir bakalım da netleştirelim durumu. Evet. Şöyle söyleyeyim. Muhtemelen koçların kadınları, evet, koçların kadınlarına sesleniyor. Şimdi bunların hali hazırda sanki bir ilişkisi varmış. Fakat bir adam gelmiş. Hatta bu adam tanıdık bir adam. Yani böyle çok uzaktan ya da yeni gelmiş ya da yeni tanıştıkları biri değil. Böyle lafına sözüne değer ve kıymet verdikleri koçların bir adam varmış. Koçların birden böyle bu kişiye karşı bir isteği oluşmuş. Özellikle seks isteği.
Hani ben bunu istiyorum. Evet, hayatında biri var fakat ben bunu istiyorum demiş. Ve o isteme konusunu sabitlemiş. Yani gerçekten istediği. Fakat kararsız kalıyor. Kararsız ve belirsizliği çok fazla. Ben bunu yaşarsam daha sonrasında ne oluru çözemediği için bir adım böyle geri gidiyor, geriden gidiyor gibi bir durumu var. Hayallerinde böyle çok güzel olacak, şöyle olacak, böyle olacak, olsa da hiçbir şey olmaz, çok da güzel olur diye düşünüyor ama hayatım öyle de değil. Şayet sen bununla beraber olursan burada biraz böyle kavgalar, kıyametler, kaoslar, belli bir zamanı var diyor. Yani bir şeylerin verimli olabilmesi için sen bu adamla diyor beraber olduktan sonra bayağı bir yol kat etmen gerekiyor ki senin istemiş olduğun verimliliğe geçsin diyor. Çok net, evet istiyorsun. Duygu olarak da seks olarak da istediğin çıkıyor. Ama gel gelelim savaşmaya hazırsan diyor eğer şayet buyur diyor, savaşmaya hazırsan adam orada. Çok net bunu söylüyor ama o savaşma hani senin kafandaki gibi değil yani bu arada. Hani hiçbir şey olmaz, ne olacak, iki kavga edilir, durum toparlanır gibi değil. Yani uzayacak bir durumdan bahsediyor orada. Uzun sürecek yani. Evet, bir kısım koçlar içinde şunu söylüyor hayatım, diyor ki bir söz duyulacak diyor, bir haber alacak, bir iletişim var. Koçlar bir haber gönderecekler bu arada, çok net. Partnere muhtemelen hani artık ben seni istemiyorum, böyle kardeş ya da kardeş gibi görülen biriyle gönderilecek bu haber. Hani ben artık istemiyorum, bu ilişki benim için hani artık yok. Yani çok laf söz söyledin sen bana, oldu olacak dedin, artık hani olmadı hiç böyle, ben ne kadar böyle olur hani artık bu bana bu sözü verdi artık işte çok güzel olacak dendi, hatta resmiyet bile konuşuldu yeri geldi dese de artık hani koç diyor ki hani sen diyor boş konuştun, bu zamana kadar hep boş konuşmuşsun, ben bunu anladım, artık ben istemiyorum, bu ilişki benim için boşlukta bitmiştir, ben bu durumu sessize aldım diyor. Ve ben artık özgür olmak istiyorum diyor. Yani sana bağımlı kalmak istemiyorum. Çünkü sen bana verdiğin hiçbir sözü ya da hiçbir vaadi yerine getirmedin. Ben bu zamana kadar bekledim ama boşa beklemişim diyor. Evet, son olarak da tatlım. Bir kısım koçlar için şunu söylüyor. Burada koçlara ne olmuş ya? Bak koçların bu haftaki enerjisi hep şey böyle. Hani hep kendileri geri çekiliyor. İlişkiden sıkılan var. İlişkiyi verimsiz gören var. Farklı birini aklına koyan var. Şimdi burada da yine ilişkinin içindeki tabiri caizse çakallıklar diyelim. Yani koça burada çakallık yapmaya çalışan bir partnerden bahsediyor, tamam mı? Partner bir şekilde koçun kafasını mı karıştırmış artık, koça ne yapmışsa koç artık böyle şey hani Düşüne düşüne bir şekilde bir şeyleri oturtturmuş kafasında ve verimsiz olarak oturtturmuş. Ve şunu söylemiş, demiş ki ben artık istemiyorum, ben artık bitiriyorum. Kendime bu bak evlilik olma olasılığı da çok yüksek bu arada. Yani sadece ilişkiden bahsetmiyor. Resmiyeti olan ya da olmayan evlilik yolunda giden çok ciddi bir ilişkide olabilir bu. Gerçekten evlilik de olabilir. Bunu artık bitirmek istediğini, kendini bu durumun içinde bulmak istemediğini, yalnız kalmak istediğini söyleyen bir kısım koçlar var. Ve kendini geri çekmekte şu an sadece kararsızlar. Çünkü partnerle alakalı şey de var burada. Koçta şöyle bir düşünce de var. Sanki böyle bunlar uzun süredir beraberler ve acaba ben şimdi kendim gideceğim ama evet o benim kafamı karıştırdı ama bu gidileceklik de bir şey değil ilişkiden. Ben nankörlük mü yapacağım acaba diye böyle kendini sorgulaması var koçun. Ama yeni başlangıç var mı? Ne kadar kendini yargılarsa yargılasın yeni bir başlangıcın, değişimin olacağını da söylüyor. Bu arada bu koçlar için geçerli olan bir şey daha var. Sanki bu koçlara fikrinden dönsün diye, yani koç bitirmek isterken artık bitirmesin diye bir nuska büyü yapılma potansiyeli çok yüksek ama işlemeyeceğini, verimsiz olacağını, sadece böyle bir hamlenin olacağını, koça hiçbir şekilde işlemeyeceğini ve koçun o değişimi yapacağını söylüyor kart. Evet tatlım, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.